Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Motor üstünde ingilizce öğrenme 4. serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir ara verdik. Daha ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma girip oynatma listesinden 1, 2, 3'ü izleyebilirler. Daha sonra bu videoya gelip 4. seriyi izleyebilirler. Hemen o zaman bugünün kelimeleriyle başlayalım. Evet dostlarım, ilk kelimemiz step. Step. Step adım demek. Step adım. Step adım. Bunu şöyle bir kodlayabiliriz. Hey! Hoca! Hey hakem! Hey hakem! 3 adım. Step. Hey hakem! 3 adım. Step. Adım. Step. Step. Adım. Biliyoruz basketbolda steps var dostlar. Buradan çağrıştırabildim step'i. Evet. İkinci kelimemiz fear. İkinci kelimemiz fear. Korku. Fear korku demek dostlar. Fear korku. Bunu da şöyle kodlayabiliriz. Korkudan fear fear titriyordu. Fear. Korkudan fear fear titriyordu. Fear korku. Fear korku. Ve ikinci kelimemiz de buydu. Evet dostlar, üçüncü kelimemiz dry. Dry kuru demek. Dry kuru. Dry kuru demek. Evet dostlar, dry'ı biraz benzetmemiz gerekecek. Çok güzel bir böyle aklıma bir kodlaması gelmişti ama <laughs> bunu unuttum. Dry dere olarak şey yapacağız. Benzeteceğiz. Dry dere ne kadar benziyor tam ben de anlayamadım ama. Buradaki dere kuru. Dry kuru. Dry kuru. Dry kuru. Evet, dördüncü kelimemiz feed. Feed beslemek demek. Bunu LoL oynayan arkadaşlar varsa genelde bu cümleyle illaki karşılaşmışlardır. Ben feed yazarlar genelde. Yani karşı takıma gidip ölürler. Onları besler, güçlendirirler. Feed beslemek, feed beslemek. Feed beslemek.
Bunu da şöyle kodlayabiliriz. Bu maymun benden fit. İyi beslenmiş. Bu maymun benden fit. İyi beslenmiş. Da böyle kodladık ve 5. kelimemiz dostlar, son kelimemiz deep. Deep. Deep dostlar derin demek. Deep, derin. Bu göletin dibi derin. Bu göletin dibi derin. Deep, derin. Deep, derin. Evet dostlar, şimdi bugün öğrendiğimiz kelimelerden size sorular soracağım. Bakalım 5'te 5 yapabilecek misiniz? Yorumlarda belirtirsiniz. Ve beğenmeyi de unutmayın. Evet, birinci sorumuz fear. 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 Evet, fear ne demekti? Korku demekti. Bildin. 1'de 1. İkinci kelimemiz dostlar deep. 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 Evet, deep de derin demekti. Bunu da bildin. Üçüncü kelimemiz, bakalım bilebilecek misin? 3'te 3 yapabilecek misin? Üçüncü kelimemiz step. Step. Step ne demekti? Hey hoca diyorduk. Hey hoca, 3 adım. Aa, adım, adım demekti. Adım step. Dördüncü sorumuz dostlar feed. Evet, LoL oynayanlar bilirdi. Bunu bilmişsindir, 4'te 4 yapmışsındır diye düşünüyorum. Yapmadıysan da önemli değil. Bir daha bakarsın. Feed beslemek demek. Evet dostlar, 5. kelimemiz dry. Dry ne demekti? Dry. Kuru demekti. Dry, kuru. Dry, kuru. Şimdi şöyle bir şey daha yaptım dostlar. Bir daha şu an 5'te 5 yaptık. İngilizcesini ben söyledim, Türkçesini siz söylediniz. Şimdi ben size Türkçesini soracağım. Siz bana İngilizcesini söyleyin. Evet dostlar. Beslemek neydi? Beslemek İngilizcesi neydi? Evet, feed. Doğru. Peki derinin İngilizcesi neydi? Derin. Evet, deep. Bu da doğru. Peki kurunun İngilizcesi neydi? Kuru. Kuru. Evet, dry. Doğru. Peki 3'te 3 de yaptık İngilizce bilmede. Peki adımın şeyi neydi? Adımın İngilizcesi neydi? Evet, step. Bu da doğru. 4'te 4 de yaptık İngilizce'de. Bir de korkuyorduk. Korkuyorduk. Korkunun Evet dostlar, korkunun İngilizcesi neydi? Fear. Evet, 5'te 5 yaptın. Tebrik ederim. Bugün öğrendiğin kelimeler şu an bunlar. 5. bölümde, seride artık test yapacağım. Bir site oluşturacağım. 25 tanesini anladığına dair test yapacağım. Beğenip abone olup takipte kalmayı unutmayın dostlar. Nasıl videolar istiyorsunuz? Ne değişik videolar olsun. Başka motorun üstünde şunları da yap, şunları da öğret. Öğrenip öğretmeye elbette çalışırım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.